İlişkiler de öyledir ya.
Shake something like you wanna make something.
Güzel sözler, jestler, sürprizler falan sonra...
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Niye açmıyorsun telefonu?
Armut gibi diziyorlar kadınları böyle.
Gerçekten mi?
Ex'ten next olmaz.
Arkadaşız ayağına tekrar birleşir misin?
Doğruluk mu, cesaret mi?
Yalan söyledin.
En büyük hata sensin.
Ah nasıl düştüm ya ben bu tuzağa?